Evet değerli arkadaşlar, trigonometri konusu ÖSYM tarzı bir soruyla karşınızdayız. Birim çemberde verilen eksi kök 2 bölü 2 artı kök 2 bölü 2 noktası ile eşleşen açının radyan olarak esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bir birim çembere bir bakalım. X ve Y eksenimiz. Birim çember biliyorsunuz ki yarıçapı bir birim olan çemberdi. Şimdi biz burada bir nokta alıyoruz. Eksi kök 2 bölü 2 artı kök 2 bölü 2. Bu nokta diyelim ki şurada kesişti. Dikkat ederseniz bu noktanın şurasının uzunluğu, yani x eksenini kestiği noktanın uzunluğu kök 2 bölü 2. Y eksenini kestiğimiz noktanın uzunluğu kök 2 bölü 2. Biz bu noktayla orijini yani O noktasını birleştirirsek, buraya bir dikme çizdiğimizi varsayarsak, buranın kök 2 bölü 2, buranın kök 2 bölü 2 olduğunu gördüğümüzde ikizkenar üçgen olduğunu söyleriz ve bu açıların 45 derece olduğunu söyleriz. Peki buradaki eksi kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2 noktası ile eşleşen açının ölçüsü, şurayı başlangıç olarak kabul ettiğimizde şu yönde pozitif yönlü bir açıdır. Nedir bunun ölçüsü? Burası 90 derece artı yanında da bir 45 derece var. 135 derecelik bir açıymış. Ama biz 135 dereceyi radyan türünden istiyoruz. Biz biliyorduk ki derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi idi. O zaman biz derece yerine 135 yazarsak bölü 180 eşittir radyan bölü pi olacak. Pi'yi de karşıya çarpı olarak atabiliriz. 135 45'in 3 katı, 180 4 katıdır. Dolayısıyla işlemimizin sonucu 3 bölü 3 bölü 3 pi bölü 4 radyan olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği.